Prostat hastalığında ailesel faktörler tabii ki son derece önemlidir. Ama iyi huylu prostat büyümesinden çok prostat kanseri için son derece önemlidir. Bir kişinin ailesinde birinci derece yakınlarında herhangi bir fertte prostat kanseri varsa o kişinin prostat kanserine yakalanma ihtimali normalden bir buçuk iki kat daha fazladır. Eğer aynı kişinin ailesinde birden fazla yakınında prostat kanseri varsa prostat kanserine yakalanma ihtimali üç ila beş kat artar. Bu nedenle özellikle birden fazla yakınında prostat kanseri olan kişileri biz mutlaka kırk yaşından itibaren ve tercihen altı ayda bir düzenli kontrollere almak isteriz. Çünkü şurası çok önemli, ailesel geçişli prostat kanseri daha erken yaşta ortaya çıkma ve daha agresif, saldırgan seyretme eğilimindedir.